Çalışma prensibi
Süresi bitti.
Bana da anlatır mısın?
Elbette.
Hadi izleyelim.
Yarın sabah ne dersin?
Harika olur. <laughs> İyi geceler baba.
Ha, yine pembe.
Sen ne yapıyorsun ya? Yavaş kızım.
<laughs> Neydi?
Neler oluyor?
Üçüncü helyum tankı boş olduğu için alçaktan uçmak zorundayız. Bu yüzden yoğun sis içine girdik. Görüş mesafemiz çok azaldı.
Şimdi ne olacak?
Herkes çok dikkatli olsun. Gözünüzü dört açın.
Hı? Hı?
Ha? Şu yanıp sönenler de ne?
Bulut istasyonunun ışıkları olmalı.
Bulut istasyonu olamaz.
Hadi oyun oynayalım.
Oraya daha bir saat oldu.
Şimdi arkadaşlar sizi
Tamamdır.
Baba, yavaşlamalıyız.
izliyorum. Ben hemen bir kaos gireceğim.
Yavaşlamıyor. İtici motoru ters çalıştıracağım.
Siz bu tarafa bakın.
İşe yaramadı.
Ben de bu tarafa.
Çarpacağız. Kemerlerinizi bağlayın.
Neler varmış? Abo 99 lira. Ay indirim. 99 indirim. 90 şu 99 indirim. Şu da 99 indirim. Şu abo 100
Aa, Bibo, Rino, neredesiniz?
190 indirim. 190 mıydı?
Bir hava gemisi.
109 indirim.
Ha? Hoppa, Pumba, İbi,
109.
Baba!
Dodo, iyi misin?
74 indirim. Bu da 74 indirim.
Hemen kalkmalıyız.
Çaydanlık.
Merhaba, orada herkes iyi mi?
Birisi büyüğü 89 indirim.
Bonbon, maalesef Dodo hafif yaralandı.
Küçüğü de 79 indirim. 90.
Sandığın gibi değil Bonbon.
Her şeyi anlatacağım.
Yanmalarda 39 indirim.
Yalnız önce babamı kamerasına götürmeliyim.
Abo <laughs> indirim çok. Bir tanesi çok yani.
Bana mı?
Ötü 109 indirim.
Sen biraz dinlen baba. Bizi merak etme.
Oo, başım.
Bavul 59 indirim. Bu ne?
Anlattıklarına çok şaşırdım İbi. Dodo anahtarı bizden aldığında kötü biri olduğunu sanmıştım.
Neydi bu? Yıkama şeyi 109
Halbuki Baldiyar'ı tehlikelerden korumaya çalışıyormuş. Tıpkı sizin gibi.
1099 199 indirim.
Peki siz neden buradasınız? Köyün geri kalan bölümleri nerede?
Isıtı
Köyün nüfusu artınca yeni binalar yaptık. Sonra da ağırlığı taşıyacak yeni balonlar ekledik.
su ısıcısı da kahve yapma şeyi de 99 indirim.
Rino ve Bibo ile birlikte yeni balonları helyum gazıyla doldurmak için bulut istasyonuna gidiyorduk.
Su ısıtıcısı da 49 indirim.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Biz de boş tanklarımızı doldurmak için oraya gidiyoruz.
Çay yapmak için 49 indirim.
İbi, Tosi, gemiyi kontrol ettik.
Her Şey yolunda mı?
Şu meyve sebze karıştırma şeyi.
Tanklardan biri delinmiş ve içindeki gaz boşalmış.
Şu mu? Dur.
Kalan tank da gemiyi uçurmaya yetmez.
Nerede?
Tankı onarabiliriz ama gazını nereden bulacağız?
Şu
Ayrıca motordaki elektrik kabloları da zarar görmüş.
69 indirim.
Motoru onarmak için bir parçaya ihtiyacımız var.
Şunlar da tam şunlar da bakayım.
Parçaları atölyede bulut istasyonuna ulaşmayı başarabilirsek de tankları doldurabiliriz.
Bakalım.
Bulut istasyonu buraya birkaç saat uzaktaymış.
39 indirim, 24 indirim, 19 indirim, 19 indirim ve
Bonbon, makine dairesinde de hasar var. Bu yüzden motorlar
Anlaşılan motorsuzca sürükleniyoruz.
14 indirim. Şimdi arkasına bakacağız.
Bir şeyler yapmalıyız.
Buldum.
Oha, burada benim eşyam var be.
Başka bir makine yapmayı
Oyuncaklar var.
Nasıl bir makine?
Hoppa, geminin pervanesi hala sağlam değil mi?
Evet, ne oldu?
Şunlar
Kişi sayımız kadar pedallar olduğu için bir bisiklet yapabiliriz.
9 indirim.
Ne? Bisiklet?
Bardaklar 9 ay
Hiçbir şey anlamadım.
Pedalların dengesiyle oluşan enerjiyi pervaneye aktarırsak çalışıp hareket ettirebiliriz.
30 40, 9 34 indirim. Şu kaplarda 29 indirim.
Harika bir fikir gibi.
Şu tencere kazan gibi bir şey 19 indirim.
Hoppa, Pumba, siz de bu kaptan ve hava gemisinin pervanesini getirin. Siz de pervane için farklı büyüklükte dişliler.
Bardak 7 indirim.
Biz de atölyede bisikletin iskeletini yapalım.
7 mi indirim? 7 indirim olmaz ki yani.
İşe koyulma zamanı.
O zaman yine de 7 tane indirim. İndirim günü 5 gün hafta sürecek.
Bisiklet neredeyse tamamlandı.
Ama bizim kaç hafta oldu? Ne zaman gelmişti?
Elimizi çabuk tutalım Pumba.
Dün gelmişti. Şu an 2 hafta mı oldu?
Robokopter yorulmuş anlaşılan.
Yok. Dün başlamamıştı ama.
Sanırım bu kadar dişli işimizi görür.
O zaman şu an yeni başlıyor.
Onları köy meydanına taşıyalım.
Evet. Süren bitiyor.
Neredeyse bitti.
Bak şimdi bitecek.
Pedallar sağlam.
Ha, yukarıya gidiyormuş. Bardak yeri indirim. Şu
Pervane tamam.
Harika. Herkes pedalların başına.
çiçek şeklindeki şey. Şu. 9 indirim.
Pervane dönüyor.
Ekmek ısıtıcı 20.
Yaşasın, kurtulduk.
Ekmek yapmacı 24 indirim.
Tamam.
Peçete 4 indirim.
Pervane dönüyor ama neden bu kadar yoruluyoruz?
Bizim zaten burada peçeteler ıslak mendil yani.
Ben de yorulmaya başladım.
Maske 12 indirim.
Kımıldama bile.
Bardak 8 indirim.
Pervane çok yavaş dönüyor.
Bir yerde hata yapmış olmalıyız.
Bardak yine 4 indirim.
Oluşan güç pervaneyi döndürmeye yetmiyor.
Her şey 4'müş.
Aslında basit bir hesap hatası yaptık. Dişlilerin çalışma prensibini düşünmedik.
Oyuncaklardan bak şu güzel.
Ha? Dişlilerin çalışma prensibi mi? Babamın dün gece bahsettiği şey olmalı.
Yani birazcık artık gibi görünüyor.
Bununla ilgili her şeyi öğrenmek istiyorum.
Şunu görelim ama sonra gideceğiz. Şu tabak 4 indirim.
Dişlilerin yerini değiştirirsek daha az güçle daha çok enerji elde edebiliriz.
Terlikler 2 indirim.
Ha, anlamadım.
2 indirim. Yani şimdi bizim terlikler kaç lira? 3 lira. 2 tane bırakacağız.
Büyük olanı görüyor musun?
1 lira oldu zaten.
Küçük dişli birçoğu büyük Dişli yarım tur dönüyor.
Bir tane daha erkekten
Dişliye dikkatli bak.
Daha çok dönüyor.
kıza göre
Bunun 10 dişi var.
12 indirim.
Bununsa
O ya hani bilersiniz.
30 dişi var. Eğer yerlerini değiştirirsek büyük dişlinin attığı her bir turda küçük dişli 3 tur atar, pervane daha da hızlı döner.
Silikon fırça mı? Şu an buradan ok. Silikon fırça.
Yeniden deneyelim.
Herkes iş başına.
Silikon fırçası ve spatula 4 indirim.
İşe yarıyor. Yaşasın.
Şu ne?
Gücümüzü iyi kullanmalıyız. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan nefes vermeliyiz.
Çerçevesi. Ahşap çerçevesi 4 indirim.
Burundan al, ağızdan ver.
Bu ne?
Aferin İbi, çok iyi gidiyorsun.
Kapı önü paspas 9 indirim.
Acaba dişli sayısını mı arttırsak? Gerek yok. Bakın, bulut istasyonu.
Sepet.
Yaşasın.
Sepet, çamaşır sepeti 6 indirim. Size de söylüyorum burada, annenize söyleyin. Bu ne?
İyi bir.
Baba,
Çarpışmadan sonra neler oldu?
Mini kabak adet.
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
her şey yolunda. Bonbon arkadaşların yardımıyla bulut istasyonuna gitmeyi başardık.
Mini kabak adet 3 tane alabiliyor musunuz? O da 9 indirim.
Üstelik 3 tankı da helyum gazıyla doldurduk.
Harika bir haber İbi. Saat çalışıyor.
Ne bu?
Kaza olmasaydı birlikte tamir edeceğimizi